Ordan Burdan kanalına hoş geldiniz değerli dostlar. Şok Market'te bu hafta dokuz on beş Ağustos arası geçerli indirimlere birlikte bakalım. Delta kapaklı karıştırma kabı yirmi dört santim iki yüz kırk dokuz lira. Küsuratları yuvarlayacağım çünkü fazla sayıda ürün var. Papilla tava çeşitleri ve sahan. Ne alırsanız seksen lira. Tekli kulplu ayran bardağı var otuz beş T L. Şokta bu hafta Mix Ayran Matik iki farklı renk seçeneğiyle altmış lira. Bu indirimler bu çarşamba yani dokuz Ağustos günü başlıyor ve on beş Ağustos'a kadar da geçerli olacak. Servis seti üçlü üç farklı renk seçeneğiyle on beş lira. Plastik servis ürünleri altılı kaşık, altılı çatal ve altılı bıçak olmak üzere on T L altılı set fiyatı. Akasya yaprak desenli çerezlik yaklaşık on üç on dört santim civarları yirmi beş lira. Payi üçlü erzak kabı en küçüğü yedi yüz, ortancası bin dört yüz, en büyüğü iki bin yüz mililitre yüz yirmi dokuz lira set fiyatı. Közmatik var. Ocak üstünde böyle ateşte közlemek için altmış T L. Paşabahçe kilitli saklama kabı üç yüz elli C C otuz beş T L. Şok aktüel ürünlerinde resmi katalog fırsatlarında Paşabahçe pipetli kavanoz bardak yirmi yedi elli, limonata için falan çok güzel oluyor bunlar. Ananas şeklinde bardak var otuz T L. Koza halı dokuma kilim yüz yirmi yüz yetmiş santim çift taraflı kullanım imkanıyla iki yüz seksen lira. Koza halı dokuma kilimin sekseni yüz elli santim olanı, bu biraz daha böyle yolluğa benzer, yüz seksen T L. Kadınlar için şortlu takım yüz otuz dokuz lira, farklı bedenlerde bulabilirsiniz. Kadınlar için gecelikli gecelik var düğmeli şekilde yüz yirmi T L. Kırlent kılıfı jüt saçaklı kırka kırk santim altmış lira. Bu iki renk uyumu da gerçekten güzel duruyor. Kırlent kılıfının bir de böyle, e, desenli olanı var. Deniz yıldızı ve böyle yosun desenli elli T L. Kadınlar için pantolon crinkle kumaştan seksen lira. Kadınlar için crop üst crinkle kumaş az öncekiyle takım olarak düşünülebilir aslında. Kumaşları aynı elli T L. Beğen tuşuna basıp destek olabilirsiniz. Abone değilseniz abone de olunuz. Bildirimlerinizi açın. Sadece resmi katalogların adresi oradan buradanı takipte ihmal etmeyin. Farklı adımızı kullanan diğer kanallarla hiçbir alakamız yoktur arkadaşlar. Şanteyl erkek boxer'ı kırk beş lira. Şanteyl kadınlar için lazer kesim dikişsiz silip yirmi sekiz T L. Şanteyl ribanalı bato silip ikili elli T L. Şanteyl ribanalı silip ikili kırk beş lira. Kadınlar için tek tokalı terlik altmış T L. Kadınlar için örgü terlik var. Bunlar da otuz lira.
Kadınlar için simli terlikse yetmiş T L. Fenoti kırk iki inçlik Full H D Android Smart L E D televizyon dört bin yedi yüz lira. Şok indirimlerinde Baby Turco doğadan ıslak havlu doksanlı on yedi T L. Mutfak ürünleri, elektrikli ev aletleri, elektronik ürünler, gıda, temizlik, her şey var. Dolu dolu bir katalog, sonuna kadar bence takip edin. Baby Turco bebek bezi çeşitleri tanesi iki yüz lira. Neutrogena bakım kremi iki yüz mililitrelik kutusunda kırk iki altmış. Ebru sıvı sabun çeşitleri yedi yüz elli mililitre on sekiz lira. Head and Shoulders şampuan çeşitleri altı yüz mililitre büyüğü, küçüğü de üç yüz elli, yüz otuz dokuz lira set fiyatı. Solo bambu kağıt havlu on altılı yüz dokuz lira. Solo bambu tuvalet kağıdı kırklı rulosu yüz altmış dört T L. Mintax'ın çok amaçlı temizleyicisi, e, araç için perde, halı, çamaşır, mutfak birçok yerde kullanılıyormuş. bir litrelik yirmi üç lira. Mintax bulaşık makinesi tableti içinde yüz tane var ve fiyatı yüz otuz üç T L. Megaboy avantaj paketi gerçekten tane hesabına vurunca tanesi bir nokta üç liraya falan geliyor. Ee, diğer muadillerine göre uygun bir fiyat. Mintax ahşap temizleyici bir litrelik. Bu da, e, böyle laminatları, parkeleri, mobilyaları parlatıyor. yirmi beş lira. Mintax'ın yağ çözücüsü var. bir litrelik on sekiz T L. Porçöz pas ve kireç çözücü bir litre yirmi, otuz lira. Domestos dağ esintisi üç nokta iki litrelik yetmiş sekiz T L. Mintax sıvı Arap sabunu, bu da banyo, koltuk, ahşaplarda her yerde kullanılıyor. bir litrelik yirmi altı lira. Mintax Comfort sünger oluklu ve ikili set fiyatı on iki lira. yirmi beş T L ve üzeri alışverişlerde Coca-Cola orijinal ve Zero şekersiz olanın altılı kutusu elli sekiz liraya geliyor kasada. Yine aynı kampanya kapsamında içim tam yağlı süzme peynir yarım kiloluk kutusu da kırk beş liraya geliyor. Bir de Peros'un yumuşatıcı çeşitleri var. dokuz yüz altmış mililitre kırk yıkama yapabilirsiniz. yirmi beş lira üzeri alışveriş yapanlara kasada yirmi sekiz T L. Şimdi gelelim ücretsiz kargo ile teslim edilen ürünlere. Arka fon kırmızı ürünler Şok'un ekstra ürünleri oluyor biliyorsunuz. Bunları başvuruyorsunuz, kapınızı ücretsiz kargo ile teslim ediyorlar. Hover on bir kiloluk çamaşır makinesi on bin üç yüz lira. Hover sekiz kiloluk çamaşır kurutma makinesi altı bin üç yüz T L. Hover beş programlı bulaşık makinesi altı bin üç yüz lira.
N P O raf düzleştirici ve kırışık giderici dikey ütü yedi yüz T L. N P O H D taşınabilir mini L E D projeksiyon bin dört yüz lira. N P O Android T V Box bin yüz elli T L. USAMS dijital göstergeli hızlı şarj başlığı dört yüz lira. USAMS çakmaklık araç hızlı şarj organizeri altı yüz T L. USAMS hızlı şarj cihazı dört yüz altmış lira. USAMS data kablosu iki yüz yirmi T L. USAMS altın kaplama H D M I kablo. Bu da ne kadar? iki metrelikmiş. iki yüz lira. Rova Stone Smart Watch siyah, mavi ya da yeşil akıllı saat gibi bir şey bu. bin dört yüz lira. USAMS Smart üç yüz altmış canlı yayın telefon cimbalı beş yüz altmış lira. USAMS'ın Gaming oyuncu kulak içi kulaklığı üç yüz yirmi T L. Mis labne peynir dört yüz gramlık kutusu otuz beş elli. Mis üçgen peynir sekizli on beş elli. Mis taze peynir var iki yüz gramlık, bunun da fiyatı yirmi bir lira. Lio salamura siyah zeytin yarım kiloluk kavanozunda kırk dokuz T L. Sütaş kaşar peyniri yarım kilogramlık seksen dokuz elli. Mis labne iki yüz gram on sekiz elli. Neutrogena yüz temizleme köpüğü yüz elli mililitre kırk altı elli beş. Mis gurme tam yağlı olgunlaştırılmış inek peyniri altı yüz gram doksan lira. Monamore Roll-On Lip Gloss yirmi yedi T L. Monamore Super Stay Volüm Maskara otuz altı lira. Monamore Neon Oje on dört kırk. Mara kolay ve doğal manikür otuz lira. Monamore French manikür seti kırk lirayken Rose kalıcı oje kalemi otuz altı T L. Monamore Lip Balm yirmi T L. Aytaç dana beşli sosis yetmiş altı elli. Miss Pudding muzlu çilekli çikolatalı yüz gram tanesi dört lira. Golf Maraş'ım sade ya da çikolatalı sadeli dondurma beş yüz mililitre elli dört T L. Bunlarda da güzel kampanya var. Ülker Coco Star Crisp üç T L. Vasa orijinal gevrek otuz üç lira. Haribo Fizz Fries Fizz Liquor on iki T L. Nasıl bir şeymiş bu Fizz? Patiswiss turna yemişli çilekli meyve draje bitter yüz gram on sekiz lira. Torku tam çikolata üçlü bisküvi on dokuz T L. Yeni gelenler hoş geldiniz diyelim. Beğen tuşuna basmayı lütfen unutmayın. Sağ olun şimdiden, var olun. Tarku, Torku tam buğdaylı üçlü bisküvi on dokuz lira.
Eti burçak yer fıstıklı ya da fındıklı on altı T L. Et Ülker Çiziviç üçlü yirmi iki lirayken Ülker Mini Halley on üç elli. Ülker Dankek lokmalı kek on beş lira. Torku tam çikolatam üçlü on dokuz lira. Fuse Tea karpuz, mango ve ananaslı on üç T L. Kapi vişneli ya da ananaslı içecek on sekiz lira. Neutrogena sivilce temizleyici jel iki yüz mililitre kırk altı elli beş iken Kokos organik Hindistan cevizi yağı ise altmış iki elli yüz elli mililitre. Ultraviyole kalıcı tırnak oje kurutucu yüz seksen lira. Go Kidi Melisa bebek ve ütüleme seti yüz lira. Go Kidi Melisa bebek ve makyaj seti ise bu da yüz T L. Go Kidi futbol kalesi ve topu yüz otuz lirayken Go Kidi gurme hamburger veya tatlı seti yetmiş lira. Pilsan Magic el arabası ve kova seti yetmiş lira. Pilsan Sweetie kova takımı ise otuz T L. Kidsy oyun hamuru setleri elli lirayken Air Rocket set yüz T L. Arazi araçları var. Bunların da tanesi değerli dostlar elli lira. İzleyip destek olanlara çok teşekkürler değerli dostlar.